Ya ne güzel kavalyen olurdu.
Ya kızım, mesele balo meselesi değil ki. Bak o güne benim kalbimi kırar, elime verir. Ben ondan korkuyorum.
E kalbimiz kırılacak diye hiçbir şey yapmayalım o zaman Songül. Bak annem benim kalbimi paramparça etti. Ama ben yine de onu bulduğum için mutluyum. Çünkü eğer bulmasaydım sonsuza kadar içimde bir ukde olarak kalacaktı.
Öyle mi diyorsun? Ya zaten biz arkadaş olarak gidecektik. Öyle sevgili falan değil yani.
Hı hı. Ben de ondan diyorum zaten.
Kabul etse miydim acaba?
Evet.
Defne. Baloya beraber gidelim mi?
Olur, olur tabii.
Tamam. Haberleşiriz.
Tek kelime bile etme.
Ne diyorsun sen ya? Bana söz vermiştin.
Vazgeçtim. Seninle de bir kafeye falan gideriz.